Meselesinden başlamak istiyorum. Siz bugün yaptığınız açıklamada otuz bir Mayıs'a kadar eğitimin devam edeceğini e, söylediniz. E, her şey yolunda gider, normalleşme planları hayata geçerse Sayın Bakan, okullar ne zaman açılacak?
Evet. bir Haziran'da açarız. Eğer normalleşme süreci e, beklendiği şekilde devam ederse, e, bütün toplumun e, bilgisi dahilinde e, bilim kurulunun önerileri, e, bakanlıklarla aramızdaki iletişim, e, kabinede Cumhurbaşkanımızın e, öncülüğünde yapılan çalışmalar, bunların hepsi e, yapılan istişareler neticesinde bir yere bağlanıyor. Ve e, bugün e, açıklamaya çalıştığımız gibi de otuz bir Mayıs'a kadar bu süreç devam edecek ama e, sadece eğitimden bahsetmiyoruz. Ekonomide normalleşme, turizmde normalleşme, diğer sek-, hizmet sektöründe normalleşme. Yani bunu bir bütün olarak görmek lazım. Biz eğitim tarafıyla ilgileniyoruz ve bir an önce tabii okullarımızın açılmasını temenni ediyoruz.
E, ama Sayın Bakan bir Haziran'da açacaksanız sadece iki hafta var. Yani iki hafta içinde açarız mı diyorsunuz eğer her şey yolunda giderse?
Şimdi on dokuz Haziran biliyorsunuz okulların kapanma tarihi. Ee, on dokuz Haziran'a kadar, yani, e, on dokuz gün için açılır tabii.
on, on dokuz gün için açılır mı?
Yani, e, gerçekten öğretmenlerimizden, velilerimizden, öğrencilerimizden hani on binlerce talep alıyoruz. O yani mümkün olduğu kadar kısa sürede açılmasıyla ilgili bir beklenti var. Ama bizim açımızdan önemli olan çocuklarımızın sağlığı, onların güvenliği. E, bu konuda emin olduğumuz anda biz okulu açarız.
Peki e, ister bir Haziran'da olsun, ister Eylül'de olsun. Öyle görünüyor ki tedbirleri almaya devam edecek Türkiye.
Evet.
Yani bu salgının yapısı gereği.
Evet.